Tam bir senedir kullandığım Philips Marathon Ultimate, kodunu da yazarım, kodunu da çok soruyorsunuz. FC diye başlıyordu ama rengi şu rose gold renkli olan süpürge hakkındaki uzun kullanım değerlendirmemi sizinle paylaşmak istiyorum. Dediğim gibi bir senedir bir fiil olarak kullanıyoruz. Haftada 3 kere 4 kere belki kullandığımız oluyor. Hiçbir şekilde süpürgenin emiş gücünde öncelikle hiçbir düşme olmadı arkadaşlar. Önce onu söyleyeyim. Çok fazla yorum geliyor bu konuda. Süpürgenin emiş gücü düştü mü diyorsunuz. Düşmedi. Şükürler olsun, emiş gücü canavar gibi, hala ilk günkü gibi çok güzel çekiyor. İkinci olarak bu süpürgelerde kronik bir sorun olan şu tutma yerinin güç azaltma, arttırma ve kapama ünitesinin şu bölgenin kırıldığıyla ilgili, zaman içerisinde kırıldığıyla ilgili çok yorum aldım. Bakın benimkini görüyorsunuz. Hiçbir şekilde kırılma falan yok. Çatlama bile yok. Esneme bile yok. Sapasağlam. Demek ki düzgün kullanınca arkadaşlar hiçbir şey olmuyormuş. Artık şimdi bu videodan sonra kesin kırılır benimki de diye düşünüyorum. Ki ben öyle hani çok şey bir insan değilimdir. Eşyalarıma çok hassas, titiz değilimdir. Böyle atıyorum, düşüyor, ediyor ama hiçbir şekilde kırılma olmadı. Bakın borularda hiçbir esneme ya da işte ne bileyim yamulma, işte nikelaj soyulması, çizilme, hiçbir şey olmadı. Yine en çok kullandığım başlık bu Triactive Max başlığı. Bunda da yine hiçbir şekilde bir şey olmadı. Böyle tekerlekler hafif aşınmış. Normaldir. Bir yıldır durmadan ev içerisinde geziyor. Şu an temizlemeden bunu size gösteriyorum. Burada fırçaları falan hiçbir şey olmadı. Zaman zaman bu fırçaları temizliyoruz tabi. Şimdi daha yeni süpürge yaptığım için şu an tozlu. Bakın bu fırçalar falan aynen işlevlerini devam ettiriyorlar arkadaşlar. Hazneye gelelim. Şu anda haznemiz dolu. İçerisi dolu kirlerle. Evi süpürdüm çünkü. Hiçbir şekilde filtrelerde de sıkıntı yaşamadım. Ben şu hazneyi bir çıkartmak istiyorum buradan. Böyle açıyoruz. Tink. Ondan sonra buradan bunu alıyoruz. Burayı göstermek istiyorum size. Dediğim gibi bir yıldır kullanıldığı için artık tozlu. Bakın filtrem şu anda tozlanmış. Sizinle birlikte ben de fark ediyorum. Bu filtreyi 3 ayda bir buradan böyle çıkararak, içini açarak temizlemeniz gerekiyor. Ben temizledim. Bu filtre bakımını yaptım. Bakın ne diyor? 3 month. 3 ayda bir bu filtreyi şu şekilde yıkamanız gerekiyor. Suyun altında. Sonra iyice kurutup tekrardan takacaksınız. Ben bunu yaptım arkadaşlar bir iki kere. Bak yine gelmiş zamanı, hatta yine yapayım. Ve böylece emiş gücüne hiçbir düşme olmuyor. Onu söyleyeyim. Bu emiş gücü işte buradaki filtreye bağlı. Sonra bunu yerine takalım.
Evet, şöyle tekrardan genel olarak bir göstereyim. Tekerleklerini göstereyim. Tekerleklerde hiçbir şey yok. Arka filtreyi göstereyim. Arka filtrede de bir problem yok. Bakın bembeyaz. Şu anda hava filtresi, HEPA filtre. Bu da güzel. Şey de bozulmadı. Ne bunun adı? Hani tekrardan sarmaya yarayan kablo sarıcı. Buraya bir dokunuyorsunuz. O kendisi hop diye çekiyor. Borularda hiçbir kırılma yok. Hiçbir esneme yok. Hiçbir şey yok. Borular mesela çatlayabiliyor zaman zaman. Şuralar falan. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Taş gibi makine ya. Şu anda piyasa değeri 3000 liranın üzerine çıkmış maalesef. Ben aldığımda 1699-1700 liraya aldım ben bunu bir yıl önce. Gerçekten çok güzel makine. Sağlam makine. Evladiyelik makine. Dyson'la bunu kıyaslayanlar var. Dyson veya Philips Ultimate hangisi diyenler var. Kesinlikle bu. Neden biliyor musunuz? Tamam, Dyson da ömürlük bir süpürge. Ben bir şey demiyorum ama Dyson'ın ince kumları çektiğinde, toprak ve kum çektiğinde motorunda yanma olduğunu biliyor muydunuz? Bilmiyordunuz değil mi? Ben Dyson'la Philips Ultimate arasında kalmıştım. Ve bu yorumu okuduktan sonra direkt olarak Philips Ultimate aldım. Çünkü benim çiçeklerim var, bitkilerim var ve bu bitkiler zaman zaman ne bileyim elim çarpıyor, işte saksı devriliyor veya toprak değişimi yapıyorum. Her yer toz toprak oluyor. Bu durumda ben bu süpürgeyle rahatlıkla çekebiliyorum. Ama Philips Ultimate'da, pardon Philips Ultimate diyorum. Dyson'da motor yanma problemi olabiliyormuş. Ben bundan korktuğum için bunu aldım. Hiçbir sıkıntı yok. Gözünüz kapalı alın, tavsiye ederim. Teleskopik borusunda hiçbir sıkıntı olmadı. Takıyoruz, çıkarıyoruz, takıyoruz, çıkarıyoruz. Güm pat. Yani öyle kullanıyoruz. Yani eşya sonuçta tabii ki yani sırtımda taşıyacak halim yok. Onu ben hunharca kullanıyorum. Ve çok memnunum arkadaşlar. Dediğim gibi gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Eğer sormak istediğiniz bir şey varsa yorum kısmına yazın. Çalıştırayım. Bu arada unutmadan çalıştırayım. Bir sesini de duyun. Tekrardan çalıştırayım sizin için. Zaten bu sessiz bir süpürge. İşte gördüğünüz performans, hiçbir şekilde azalma yok. Ses de sorun çıkartmıyor. Şimdi sizin için şurayı bir kaldırtırayım da halıyı. Bir içiniz rahatlasın, görün. Bakın nasıl yapışıyor şimdi. Halı moduna alayım şunu. Bir dakika. Elimle alayım. Evet. Bakın. Bakın görüyor musunuz? Al. Buyur arkadaşlar, buyurun. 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 Bir sene sonunda çekiş gücü düşüyor diyenler buyurun. Hiçbir şey olmuyor. Düzgün kullanacaksınız ama makinenizi. Gördünüz mü? Bak nasıl kaldırıyor. Bir yıllık makine bu. İnşallah daha uzun yıllar ömür boyu kullanırım. Şuradan kapatayım.
Hiçbir şekilde pili de bitmedi. Bu arada bu pilli ya, bunun içerisinde pil var. Bir kere bile değiştirmedim. Çok memnunum arkadaşlar. Alan herkese hayırlı olsun. Ben reklam falan yapmam öyle. Sevmediğim ürünleri de direkt sevmiyorum diye söylerim. Bu makineyi seviyorum çok şükür. Hiçbir sıkıntımız yok. Tavsiyemdir. Lütfen videomu beğenmeyi unutmayın. Eğer sorularınız falan varsa yorum kısmına yazarsınız. Abone olursanız böyle videoların devamını izlersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Temiz ve sağlıklı günler diliyorum.